Merhabalar sevgili aileler. Bugün biraz otizmden konuşacağız. Otizm temel anlamda sosyal etkileşimde, iletişimde ve ilişki kurmadaki yetersizliktir. Bununla birlikte problem davranışlar, bilişsel gelişim, dil gelişimi, sosyal duygusal gelişim gibi gelişim alanlarındaki gecikmelerle hayatımıza giren, ilişki kurmada, etkileşim kurmada yetersizliklerle aslında kendini pekiştiren bir nörogelişimsel bozukluktur. Erken dönemde otizmi keşfetmek çok çok kıymetli. Veriler, literatür bize şunu söylüyor. bin dokuz yüz yetmişli yıllardan bu yana otizmin sıklığı otuz kat arttı. Son veriler diyor ki bize bugün doğan elli dört çocuktan bir tanesi otizm tanısı alıyor. Ve halen otizmin spesifik net nedeninin ne olduğu bilinmiyor. Bu yüzden bizim çok iyi gözlemci olmamız gerekiyor. Özellikle anne babaların çok iyi gözlemci olması ve erken dönem belirtilerini biliyor olması gerekiyor. Amerikan Psikiyatri Derneği diyor ki otizmden şüphelenmek ya da otizmi tanılamak için iki buçuk üç üç buçuk yaşları beklemeye gerek yok. Otizm kendini sekiz ila on iki aylar arasında net olarak gösteriyor diyor. Nelerle gösteriyor? bir. Göz kontağındaki kısıtlılık. Bebekle karşılıklı oyun oynarken hareketlerimizi, jestlerimizi, mimiklerimizi ilgiyle takip eder. Ama otizmli çocuklar gözlerini kaçırmayı tercih ederler. Nesnelerle ilişki kurmayı tercih ederler. Kişilerle ilişki kurma konusunda sınırlı yaklaşımlarda bulunurlar. Göz kontağımızda sınırlılık varsa, yakınlık kurmakta güçlük çekiyorsa bebeğiniz, sarıldığınızda direnç gösteriyorsa, sizi itiyorsa, odadan çıktığınızda fark etmiyorsa, anne babayı aramıyorsa, kendi başına vakit geçirmekten keyif alıyormuş gibi görünüyorsa, etkinliklerde, oyunlarda genellikle yalnız kalmayı tercih ediyorsa, evet, kafamızda bir soru işareti olmalı. Bakımıyla ilgilenen kişiye ihtiyaç duymaması, ihtiyaç duymuyormuş gibi davranması. Genelde bebekler kendilerini nasıl ifade ederler yaşamın o yıllarında? Ağlayarak ifade ederler, değil mi? Otizmli bebekler eğer otizmden çok yoğun etkilenmişse şöyle şeyler gösterebilirler. Sanki dışarıda olan bitenin hiç farkında değilmiş gibi. İçeri giren biri, çıkan biri, önünden oyuncağı alındığında ya da işte altını ıslattığında fiziksel durumlarda da çok fazla tepki göstermezler. Bağ kurmakta zorluk yaşıyorsa, güçlük çekiyorsa, özellikle bakımıyla ilgilenen kişilerle bağ kurmakta güçlük yaşıyorsa kesinlikle şüphelenmemiz gereken belirtilerden bir tanesi. İsmine ve sese tepkisinin olmaması. Sesleniriz çocuğa, sesleniriz, sesleniriz, sesleniriz. Sanki Duymuyormuş gibi. Otizm çocukların aileleri öykülerini alırken şuna sıklıkla yer verirler. Hocam sanki bu çocuk işitmiyormuş gibiydi. İki kere işitme testine götürdük hatta. Sanki bizi duymuyormuş gibiydi derler. Sese ve isme tepki yoksa evet kesinlikle şüphelenmeliyiz diyebiliriz. Stereotipik davranışlar varsa kendini uyarmak için kanat çırpmalar, kendi etrafında dönmeler, nesnelere karşı takıntı, rutinler, mesela prizleri tık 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 defalarca kapatmalar, obsesif davranışlar, nesneleri sıra sıra yan yana dizmeler ve bozulduğunda çok problem çıkarmalar, rutinlere bağlılık, ısrarcı olma yine bizim e, otizme dair şüphelerimizi arttıracak durumlardandır. Dönen nesnelere ilgi, tekerlekleri fır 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 çevirirler, hipnotize olmuş gibi onu izlerler ve o etkinlik, o materyal elinden alındığında gerçekten büyük problem çıkartabilirler. Bunlar da aslında otizme dair bizim bildiğimiz net belirtilerden bir tanesidir. Aileler genelde bu çocuk neden konuşmuyor hocam, halen konuşmadı diye bir uzmana başvuruyorlar. Genel gelişimde bir aksaklık varsa dil gelişimi de muhakkak bundan etkilenecektir. Çünkü gelişim bir bütündür. Ve bu gelişimin bir aşamasındaki bir aksaklık diğer aşamaları ve diğer gelişim alanlarını etkileyebilir. Otizmli çocuklarda da sosyal duygusal gelişim, ilişki kurmayla, etkileşim başlatma ve sürdürmeyle ilgili aslında hedefler geriden seyrettiği için ne yapacak? Dil gelişiminde de gecikme göreceğiz haliyle. E bununla bağlantılı olarak bilişsel gelişimde de gecikme göreceğiz. O yüzden aileler gelişim biraz somutlaştığında otizmin farkına varmaya başlıyorlar. Sonra biraz geriye doğru dönük düşünmeye başladıklarında ya evet on iki ayda da böyle yapıyordu, on beş ayda da şöyleydi, gerçekten hiç benimle ilgilenmiyordu. Biz hep bunu mizacına yorduk çocuğun, karakterine yorduk. Ama baktığımızda hikayede çok net otizme dair belirtiler görüyoruz. O yüzden erken dönem belirtileri biliyor olmak çok çok önemli. Her çocukta olmasa da bazı otizmli çocuklarda uyku nöbetleri, beslenmeyle ilgili problemler, besinlerde aşırı seçicilik, bununla birlikte parmak ucunda yürüme, sindirim problemleri vesaire gibi durumlarla da karşılaşılabiliyor. Ama bizim en çok dikkat etmemiz gereken şey ilişki. Anne babayla bebek arasındaki etkileşim ve ilişkinin çok iyi gözlemcisi olmak gerekiyor sevgili ebeveynler. Bu arada ben annelerin içgüdülerine çok güvenirim. Hocam bu çocukta bir şey var diye gelen ailelerde aslında hikayelerinde böyle çok anlamlı spesifik şeyler bulamasam da çocuklarla çalışırken ya gerçekten içgüdülerinde haklıymış, hislerinde haklıymış, gözlemlerinde haklıymış dediğim oluyor. Bu yüzden çocuğunuzla etkileşim ve ilişki kurduğunuz zaman dilimlerini özellikle anneler lütfen çok iyi bir gözlemci olarak değerlendirin.
Psikiyatristler, çocuk gelişimi uzmanları, psikologlar bu alanda çocuğu değerlendiren kişilerdir. Psikiyatrist tanı koyan kişidir. Çocuğun tanı, tanılanması gerekiyorsa tanılanır, rehberlik araştırma merkezine yollar. Rehberlik araştırma merkezi de çocuğa bir rapor çıkartır. Bu raporda devletin özel gereksinimli çocuklara hak olarak sunduğu haftalık iki saat bireysel, bir saatte grup eğitimi dersini alma hakkını elde eder. Eğitim çok önemli. Özel eğitim çok çok kıymetli. Otizm spektrum bozukluğunda bir an önce hızlıca yoğun eğitime girilmesi gerekir. Aileler özellikle bebekleri yaşamın ilk iki yılında, üç yılında ise tanı alma konusunda oldukça kaygılı oluyorlar. Bu noktada hep bana soruyorlar, hocam tanı almasak ne olur, alsak ne olur? İşte alsanız devletin size verdiği hak olarak sunulan özel eğitim derslerini kazanırsınız. Almazsanız da eğer bireysel olarak derslere ihtiyacı varsa ergoterapi, dil konuşma terapisi vesaire gibi dersleri muhakkak sizin aracılığınızla takip etmesi gerekiyor. Ben bu noktada evi okul gibi yapmayı çok önemsiyorum. Çünkü çocuk haftada iki saatte, beş saatte, on saatte ders alsa en çok vakit geçirdiği yer neresi? Evi. En çok vakit geçirdiği kişiler kimler? Bakımıyla ilgilenen kişiler. Annesi, babası, varsa işte dedesi, anneannesi, bakıcısı vesaire değil mi? Bunlar en çok vakit geçirdiği kişiler. Her gün her yerde yaparak, yaşayarak öğrenme. Her ev rutinini, her park rutinini, market rutinini eğitimsel hale getirmek çok çok kıymetli. Biz her alanı etkileşimsel, iletişimsel yapmalı, çok iyi gözlemci olmalıyız. Bu noktada aileler muhakkak bir uzman takibinde olmalı ve çocuğunun gelişimine eğitimci gibi bakabilmeyi öğrenmeliler. Sevgili aileler, bu çok kıymetli bir konu. Çünkü anne babalar işte haftada iki saat, üç saat özel eğitime, bir iki saat ergoterapiye vesaire götürdüklerinde işleri bitti zannediyorlar. Hayır. Her gün, her yerde erken müdahale özellikle yaşamın ilk üç yılında çok çok kıymetli. Neden? Çünkü ilk üç yılda gelişim inanılmaz hızlı. Hayatın başka hiçbir evresinde olmadığı kadar hızlı bir gelişim söz konusu. Biz bu yüzden yeni yeni oturan etkileşim kodlarını geliştirmek, düzenlemek, iyileştirmek konularında çok şanslıyız aslında erken dönemdeysek. Bu yüzden ev ortamını etkileşim temelli oyunla müdahale programlarıyla gelişimsel hale getirmek çok önemli. Bu noktada bir uzman desteği kesinlikle alınmalı diye düşünüyorum. Eğer çocuk zaten üç yaştan dört yaştan sonrasındaysa otizm zaten hayatında çok netleşmiş, belirginleşmiş olacaktır. Bu noktada naçizane önerim tanıdan kaçmamak. Çünkü tanı bize aslında ders hakkı verdiği için bizi gelişimsel anlamda daha iyiye götürebilir.
Sürekli destek olmak, sürekli destek veriyor olmak. Daha önce de söylediğim gibi merkezlere götürdüm, işim bitti gibi asla düşünmemek gerekiyor. Sürdürülebilir olması açısından da ebeveynin üzerine düşen şey yapılandırılmamış ortamlarda, günlük rutinlerde, yani sürekli oyun kurmak, sürekli çocuğu bir şeye çekmeye çalışmak, sürekli böyle bir özel eğitim merkezi havasında çocukla tık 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 vakit geçirmek ne yazık ki sürdürülebilir değil. Bu yüzden dediğim gibi etkileşim temelli oyunla müdahale programları ve ev rutinlerini çocuğa dahil etmek konusunda bir uzman desteği alıp kesinlikle eğitimci bakış açısına sahip olmak gerekiyor. Bu bakış açısına sahip olduğunuzda hem sizin hayatınız hem çocuğunuzun hayatı oldukça kolaylaşıyor. Çünkü sadece bakan değil, gören gözler oluyor aileler böylelikle. Gelişimi görüyorlar, etkileşimi görüyorlar ve nasıl destekleyeceklerini bildikleri noktada işleri çok çok kolaylaşıyor. Otizm ne yazık ki bir yerde bitebilen bir durum değil. Otizm hayatın tamamında var olan bir durum. Fakat etkileri giderek azalabilen bir durum olabilir. Doğru eğitim, doğru yaklaşım, doğru müdahale programlarıyla otizmin yoğunluğu giderek azalır. Çocuklar etkileşim kurmak, iletişim kurmak konularında bireysel performanslarını açığa çıkartabilirler. Çok fazla otizmli çocuk takip ediyorum. Konuşan, okula giden, okuma yazma öğrenen. Otizm ismi her aileyi çok korkutuyor. Haklı olarak aslında hep çok korkunç senaryolar geliyor insanların aklına. Fakat çocuğun bireysel performansıyla ne kadar erken dönemde tespit edildiğiyle ve ne kadar yoğun müdahale edildiğiyle çok ilgili. Otizm belki tamamen hayatımızdan çıkmıyor ama spektrum giderek daralması mümkün. Bunun da tek yolu doğru müdahale sevgili aileler. Doğru müdahale konusunda araştırmacı olmakta fayda var. Bununla ilgili videolar çekmeye devam edeceğim. Çünkü bu konuda çokça soru alıyorum ve çokça ihtiyaç olduğunu biliyorum. Endişelenmeyin. Maksimum kaygı, minimum verim demek. Bir an önce inkar ve şok aşamalarını geçip çocuğunuza nasıl maksimum faydalı olabilirsiniz konusunda araştırmacı olmanızı ve hemen şu an şimdi işe başlamanızı istiyorum. Ancak bu şekilde ilerlemek mümkün. Yaşamın ilk yıllarını kaçırmayın, endişelenmeyin, korkmayın. Tanının da, şüphelerin de, risklerin de üstüne gidin. Çocuğunuz için cesur olun, olur mu? Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bu ve benzeri videolara bu kanalda yer vermeye devam edeceğiz. Bu videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.